Birazcık da şunu banlayayım. Hı? Şöyle benim videomu izleyip de abone olmayan ve like atmayanları bir hackleyeyim. Şöyle hesabını bir banlayayım. La ya, merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skyblock'umuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuradan videomuza geçmek istiyorum ben. Bugün arkadaşlar sadece buradaki altın ve şu demir yolu, şuradaki demir yeri ele geçireceğiz arkadaşlar. Ben hemen yolu yaptım hızlı bir şekilde. Şöyle güzelce bir dakika. Burayı da hazırladım bak. Şöyle gel bakayım sen. Gel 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 gel, kaçma kaçma sakın bak. Lan dur, bana vurdu. Öleceksiniz ki. Gelin lan gelin, korkmuyorum oğlum sizden ben. He, hadi bakayım. Bütün zombi piglinler gelsinler lan buraya. He, gelin lan. Ölün geberin lan. Oha lan, ne oluyor? Ölün lan. Öl geberin lan siz de. Vuruyorum vuruyorum, ölün artık he. Sen de gel buraya iskelet. Gel gel. Bak buradayım ben. Aga ben burada. Dur şurayı da kırayım da. Hepsi yokmuş ki. Ya kaçmayın ya. Oh yanın lan. İşte böyle yanacaksınız oğlum. Yakarım sizi. Adam ananı bacını kanını kızını senin de ben. Patlama. Yan. Aa salak. Aa nereye portalın yanına düş, ağacın içine spawnlanmış. Arkadaşlar benim hızlı olmam lazım ya. Acil öldürmem lazım, bir dakika. Neredeler? Tam arkadan saldırmasınlar sakın bak. Bir dakika. Sinirlendim, bana ne, ben ne yapayım?
Hı, tamam. Hadi ya, daha ele geçireceğim bir yer daha var ya. Oraya da ele geçireceğim ki ben. Bir dakika. Ben 3'te çıkacağım. Öyle bir şeyler yapacağım. Bir dakika. Güzel. Kır lan şunların hepsini. Kır lan. Yansın lan lan. Ben bunları yakacağım. Böyle güneşi. Örümcekleri de böyle öldüreceğim. Yanın geberin. Hiç kimse de yanmıyor ki. Aa, birkaç kişi yanıyor. Güzel, iyi iyi. Hı. Siz de yanın lan hepiniz. Yan lan sen de. Uzaktan uzaktan bana vurma adam ola. Hı, yanın lan. Yanın. Yanacaksınız hepiniz. Ölün geberin. Sik. Senin ağzına sıçarım bak ha. Gel lan buraya ha. Kaçma. Ben bunları arkadaşlar böyle öldüreceğim. Başka yapacak bir şey yok ya. Çok zor ölürler. Bakın arkadaşlar, kılıç almış iskelet. Okuna yayını bırakmış. Creeper'ları da işte patlatırım kendi kendine onları. Yansana bir. Patlasana bir creeper. Creeper patla. Patla artık. Patla patla. Patla bakayım oğlum. Aferin. <laughs> İskeletler mi kaldı? Örümcekler mi kaldı? Ne oluyor? Dur bakalım, birkaç tane zombi var daha. Öl bakayım. Ben içeri giriyorum. Bu arada arkadaşlar sandık patlamış. Sandığın içindeki ödüllerimiz bir sürü ok. Bir dakika. Kalkan da var ha. Bakın kalkanımız da var. Ondan sonra şuradaki şöyle ok aldım biraz. Zehirli ok falan. Gereksiz eşyaları hızlı buraya koyayım arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı. Tamam, hemen diğer yere gidelim ya. Kır şurayı. Şu demirleri de hemen hızlıca ele getirdik. Altın yeri ele getirdik. Şuradaki ödüller çok güzel ve son iki yer kaldı. Bunları da diğer videoda bitireceğiz. Ben şunları yine yakacağım. Üstten atacağım. Güneş gelsin onlara. Nasıl çıktım ama? Şöyle üstten atacağım arkadaşlar. Bak ya. Heh, yanın lan hepiniz. Creeper patla sen de. Creeper'lar patlasın arkadaşlar.
Hı. Gelin lan buraya hepiniz. Ve burada farklı bir karakter daha koydum arkadaşlar. Yağmacı koydum ve yağmacının bindiği şey var ya o. Yok. Creeper'la patlayın. Patlayın bakayım. Patla patla. Patlayın. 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 Patla. Ya patlasana Creeper. Hadi. Beni görmüyorlar Creeper'lar ya, bir çekilin bir. Salak gibiler. Birbiriyle savaşıyorlar. Akıl yok, mantık yok. Creeper patla bakayım, patla lan. Oo! Ölürsünüz böyle. Diğer Creeper'lar nerede? Onlara patlayacağım da bunlar hemen hızlıca ölsün, gebersinler. Gitsinler. Şunu da kırayım. Çekil git lan buradan. Manyak. Aa, zehirledi beni. Hayır, elmas kılıcım gitti. Elmas kılıcımı attım yanlışlıkla. Almayın kılıcımı bak, sakın bak. Bak sakın. Ölün lan. Yürü git. Sen de öl. Ne kılıcımı almam lazım. Çok zor bir şeymiş. Ölün lan, geber. Hayır. Hayır hayır hayır. Aşağı düştüm. Aa, aşağı düşüyorum. Aşağı düştüm ya. Of. Hadi hadi hadi. Bakın gazların sesi ta nereden nereye kadar geliyor. Yaklaştık tabii ki de. Ben şunları var haddini bildireceğim onların hepsini. Sizden var ya, sizden nefret ediyorum lan ben. Hı? Aşağıda düşme gerizekalılar. Bu kim lan? Ya bu da sıkışmış buraya gerizekalı hayvan. Bakın ya arkadaşlar, işte bu. Aa, aşağı düştü lan öldü. Çıkın gidin lan şuradan bir. Ya şimdi içeriden savaşacağım artık arkadaşlar, yeter ya. Arkadaşlarım da mı geliyor? Nerede lan? Çekmiş. Ay iskelet var, dur dur dur. Ha, uzakta lan. O da öldü, güzel arkadaşlar. Kazandım. Ödüllerimiz 15 tane netherite külçesi, bir tane de kalkan, 64 tane kurabeye. Şimdi eşyalarımızı arkadaşlar şöyle bir koyalım ilk önce şimdi buraya. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ben de eşyalarımı buraya yerleştiriyordum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bitecek lan. Bitecek. Bay bay.